BusinessHT Live manşetten herkese günaydın. Ben Harika Ertunç. Her sabah olduğu gibi Para Piyasaları Müdürümüz Serdar Pazı ile birlikteyiz. Merhabalar Serdar'cığım. Hoş geldin, günaydın.
Merhaba, günaydın.
Tablomuzu alalım.
Teşekkürler.
Dünya cephesinin ön plana çıkan başlıklarına bakalım. Dünya cephesinden bugün size e, aktaracağımız ilk manşet çok da tabii hoşnut olmayacak, olmayacağınız bir manşet. Koronavirüs, yeni bir koronavirüs varyantı tespit edildi Güney Afrika'da. E, aşılara karşı ne kadar dirençli, ne kadar daha hızlı yayılıyor ya da yayılmıyor, ne kadar daha ölümcül, tüm bunlar e, henüz belli değil. Dünya Sağlık Örgütü tarafından yapılacak toplantı ve buradan çıkacak sonuçlara bakacağız, detaylandırırız birazdan. Küresel piyasalarda varyant etkisiyle sert satışlar dedik. Umarız dünyanın geneline tabii ki yayılmaz ama zaten henüz daha dünyanın geneline yayılmadı ama küresel piyasalarda sert satışlara sebep oldu. E, negatif yönden satın aldı piyasalar diyelim, yurt için alalım.
Evet, yurt içinde de başlıklarımız bakıldığında Merkez Bankası Başkanı Kavcıoğlu'nun bankalarla, banka yöneticileriyle, B D D K'nın başkanının da katılmasıyla beraber yaptığı görüşmeye dair olumlu geçtiğine ilişkin mesajları var. Ayrıca Hazine ve Maliye Bakan Yardımcısı Nebati'nin de bu sefer düşük faiz politikamızı uygulamakta kararlıyız şeklinde attığı bir dizi tweet var.
Evet.
Onlardan da bahsediyor olacağız.
Evet, son derece önemli başlıklar e, hükümet kanadından geliyor ekonomiye ilişkin yorumlar. Hatırlatalım, sizlerden gelecek soru ve yorumları bekliyoruz efendim. Twitter'dan, Facebook'tan, YouTube'dan soru ve yorumlarınızı gönderin lütfen. Ben de uygun yerlerde Serdar'a yönlendireceğim. Serdar, kur volatilitesi oldukça yüksek bir haftayı geride bırakıyoruz.
Evet. Doğru.
E, yurt içi piyasalar açısından çok hareketli günlerden geçiyoruz. Şimdi birazdan konuşacağız zaten yeni varyantın hisseleri sektörel anlamda nasıl etkileri olur, buna da bakacağız ama Ee, şimdi öncelikle istersen bir hükümet kanadından gelen açıklamaları değerlendirelim.
Evet.
Bu sabah e, Sayın Nebati'den ekonomiye ilişkin açıklamalar vardı. Düş, e, e, sadece döviz e, kuru açısından bakmamak lazım ekonomiye. Çok daha geniş perspektiften bakmak lazım. Biz ne pahasına olursa olsun düşük faiz politikamızı devam ettireceğiz şeklinde açıklamaları vardı. Nasıl yankılandı piyasalarda? Bunu yatırımcılar nasıl görür, nasıl satın alır? Sen biraz bize aktarır mısın?
Şimdi tabii yani geçmişe biraz bandı sararsak yani iki bin on üç yılından bu yana Düşük faiz politikasını her uygulamak istediğimizde işte yoğun bir piyasa tepkisiyle karşılaştık şeklinde açıklama geldiğini görüyoruz. E, tabii ki iki bin on üçten bu yana hatırlanacak olursa işte peyderpey Merkez Bankamızın faiz indirimleri ve bunların en sonunda bir noktada işte kur volatilitesi, piyasadaki hareketlilikle vesaire e, sert faiz arttırımlarıyla sonlandığını gördük. Bu döngü birkaç kez tekrarlandı şimdiye kadar ve hani şu andaki bu değişimin de yani son Eylül ayından itibaren başlayan ve üç toplantıda dört yüz baz puan indirim gelmesi ve işte kurun yeni tarihi zirveler gördükten sonra çok sınırlı bir geri çekilmeyle haftayı tamamlıyor olması ve e, bakıldığında piyasada hani gelecek toplantıda bir faiz indirimi artık gelmeyebilir, Merkez Bankası beklemeye çekilebilir algısının tersine faiz indirimlerinin devamı noktasında bir irade belirten açıklamalar ile beraber hani Aralık ayında da hatta gelecek sene de faiz indirimlerinin devam edebileceğine ilişkin bir takım e, piyasada spekülasyonlar var.
Hı hı. Hı hı.
Yani benim konuştuğum işte bankacılar on dörde kadar, on üçe kadar indirimlerin devam edebileceğini, politika faizinin gelebileceğinden bahsediyorlar. Tabii burada dış taraftan nasıl bir miras devralıyoruz? Yani dolar endeksinin doksan yediyi şimdi ilk vadede kırmadığını, sınırlı geri çekildiğini görüyoruz. İşte bu koronavirüs endişeleri vesaire bakıldığında ne kadar genele yayılacak, Avrupa'da nasıl bir noktaya evrilecek?
Evet.
Onlarla beraber dolar endeksinin doksan sekize hatta yüze kadar çıkma potansiyeli var. Yani euro dolar paritesinin bir ona doğru geri çekildiği bir noktada gelişmekte olan ülke para birimlerinde bundan kaçınması çok zor. İşte bu sabah sadece biz değil, bakıldığında Güney Afrika randı, Brezilya reali, Meksika pesosu vesaire değer kaybediyor.
Evet.
Ama şimdi bakıldığında Bloomberg terminalinde şöyle bir analiz var. Yani ülkelerin para politikası kısa vadeli olarak ve merkez bankalarının sıkılaştırma yönünde attığı adımlar para birimlerinin değer kaybını limitliyor diye. Hatta gelişmekte olan ülkeler gelişmiş ülkelerden daha iyi performans sergiledi son bir ayda.
Hı hı. Evet.
Neden? Çünkü onlar daha atak bir şekilde işte Kore faiz arttırdı, Zambiya faiz arttırdı çok kısa vadede.
Evet. Macaristan.
Macaristan birkaç kere faiz arttırdı. Hani gelişmiş ülkelerden bakıldığında Yeni Zelanda faiz arttırdı.
Hı hı.
Ondan sonra yani bu sıkılaştırma döngüsünün kısa vadeli bu enflasyon tehdidine karşı bir silah olarak kullanılan ülkelerin nispeten daha.
Ama biz negatif ayrıştık.
Biz negatif ayrıştık. Hani önden yüklemeli faiz arttırımları yaptık. on dokuza geldik ama şu an geldiğimiz noktada yani hem manşet enflasyonun gerisindeyiz, hem çekirdek enflasyonun gerisindeyiz, hem de yani bir sonraki adımın da bu negatif reel faizi daha da arttıracak yönde olması.
Evet.
Tabii şimdi kısa vadeli olarak hani kur noktasından sadece dar bir bakışla değerlendirmemek lazım diyor Sayın Bakan Yardımcısı.
Hı hı.
Ama bakıldığında da Türkiye'de çok kısa vadeli olarak bir hani kur yukarı gittikçe ithal aramalı ikame üzerinden ister istemez enflasyona bunun bir katkısı oluyor.
Evet.
İşte en birebir yansımasını enerji fiyatlarında, doğalgaz, elektrik, petrol fiyatlarında görüyoruz. Dolayısıyla hani bu döngü çok kısa vadeli kırılabilecek bir döngü değil. Yani işte Doğu, Doğu Akdeniz'de, Karadeniz'deki doğalgaz vesaire çalışmaları, işte nükleer santral Türkiye'de kurulması, yenilenebilir enerji atılımları, Savunma sanayi, otomotiv, kendi işte otomobilimizi üretmeye çalışıyoruz vesaire. Hani bunlar orta uzun vadeli tabii olumlu adımlar, Türkiye'yi belki başka noktaya getirebilecek adımlar ama çok kısa vadede hani de para piyasalarının ve global piyasayla Türkiye etkileşiminin bir dengesi var.
Ee, yanılmıyorsam birkaç ay önce Sayın Erdoğan'ın acı reçeteyi içmeye hazırız gibi bir açıklaması vardı. Yanılıyorsam lütfen sen beni düzelt.
Yok, evet doğru.
Değil mi? Böyle bir açıklama vardı.
Evet.
Peki şu an geldiğimiz noktaya bakarsak neydi bu acı reçete o zaman?
Yani acı reçete o zaman herhalde faiz arttırımı ile enflasyonu belli bir dengeye getirme üzerine, yani çok spesifik bir açıklama değildi. Dolayısıyla hani biraz yorumlamak durumunda kalıyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla e, ama enflasyonun yukarı doğru gitmeye devam edecek olması ve işte yabancı yatırım banka raporlarından gelen rakamlar şu şekilde. Gelecek yılın ilk çeyreğinde yüzde yirmi beşlere hatta yüzde otuzlara doğru gitmesi beklenen bir manşet enflasyon. Ve hani Türkiye'de de şöyle bir gerçek var maalesef. Yani kur belli bir seviyeye geldikten sonra şimdi o panikle insanlar kendilerini önünü göremediği noktada en kötüyü hazırlayıp herkes yapabildiği fiyat arttırımını yapıyor. Ondan sonra kur geri geldiğinde onun fiyatlara birebir yansımadığını görüyoruz. Yani biz bu döngüyü birkaç kez yaşadık. İşte en son yaşadığımız iki bin on sekiz Rahip Brunson krizinde hatırlanacak olursa kur yedi yirmilere gittikten sonra altılar hatta beşli seviyelere geldi.
Evet.
Orada yani yedilerdeyken ki yaşadığımız ithal mallarındaki yükselişin geri geldiğini pek fazla görmedik. Dolayısıyla hani ileriye yukarı doğru hafıza var, geriye doğru hafıza maalesef zayıf. Yani fiyatlama davranışlarında fiyat istikrarını bozan bir unsur olarak hani kurun mesela sekizden dokuza gitmesi başka bir şey, sekizden on üçe gidip dokuza geri gelmesi başka bir şey. Yani o yüzden ikisinin fiyatlama mekanizması üzerinde yarattığı tahribat çok farklı birbirinden.
Evet, yine bugün e, sanıyorum Osman Kavala'nın duruşması da var değil mi? Bu da yine takip edilecek gündem maddeleri arasında.
Evet.
E, şimdi hali hazırda böyle bir atmosferden bahsederken yurt içinde bir de yurt dışından esen rüzgarlara ek olarak yeni varyantı konuşmamız gerekiyor.
Evet.
Birazdan e, Sayın Kavcıoğlu'nun verdiği mesajlara da, bu T B B ile yaptığı toplantı sonrasında verdiği mesajlara da geçeceğim ama yurt içinden değerlendirmek gerekirse yeni varyant etkisi e, ilk etapta nasıl fiyatlanabilir, nasıl yansıyabilir?
Evet.
Bize izleyicilerimizden Mustafa Bey de sormuş. Yani en azından ne zaman bu etkileri görmeyi bekleriz diye. Neler söylersin?
İşte biz aşılama noktasında belirli bir yere geldik. İşte hatta üçüncü doz aşılamada da belirli bir noktaya gelindi.
Evet.
İşte daha küçük yaştaki insanlar için de aşılamanın onayı çıktı. Bu da ilerleyen zamanlarda mutlaka etkili olacaktır. İşte Turkovac, Türk aşısının uygulanmasında belirli çalışmalar yapıldı. Orada son noktaya herhalde yaklaşılıyor. Ama işte bu Güney Afrika'da çıkan ve çeşitli ülkelerde de ortaya gene çıkan varyant hani ülkemizde ne zaman ne kadar tespit edilecek? Hani onu görmeden bir şey söylemek zor ama zaten hiç bu olmadan da biz yani şu an işte kış aylarına girilmesi itibariyle çok havalandırması ol-, olmayan yerlerde işte ulaşımda vesaire çok fazla insanın bulunması itibariyle hani arzu ettiğimiz başarıyı yakalayabilmiş değiliz maalesef.
Hı hı. Evet. E, zaten henüz ne kadar etkili yani aşılar bu yeni varyantta, ne kadar daha bulaşıcı, ne kadar daha öldürücü hiçbir şey bilmiyoruz bu konuyla alakalı.
Evet. Evet.
Şu anda e, B B B, B bir bir beş yüz yirmi dokuz gibi bir ismi var ama Yunan alfabesinden Delta, Alfa gibi şeyler veriliyor, isimler veriliyor. Henüz öyle bir isim de verilmemiş.
Evet.
Dolayısıyla daha çok yeni bir gelişme. Umarız öyle de kalır. Yani çok fazla da e, konuşmamızı gerektirecek kadar önemli bir haber akışı olmaz diye diliyorum tabii ama e, Çin'de vakalar artıyor.
Evet.
Aynı zamanda Avrupa'da hükümetlerin zorunlu aşı, uzaktan çalışma, maske zorunluluğu gibi bazı önlemlere de yöneldiğini görüyoruz artan vaka sayılarıyla.
Evet.
Yani bir dördüncü dalga endişesi hem küresel piyasalarda tabii haliyle yurt içinde de hakim diyebiliriz. E, bugün peki Borsa İstanbul'da e, endekse nasıl yansımasını bekleriz?
Doğru.
Özellikle seyahat hisseleri üzerinde ağırlık yaratacaktır diye düşünüyorum.
Evet, tabii bakıldığında yani endekste yakın zamanda işte tarihi zirveler gördük T L bazında ama dolar kurundaki hareket nedeniyle aslında dolar bazında endeks çok hani bir yere gidebilmiş değil. Hatta dolar bazında ucuzlamış bir endeksten bahsediyoruz. İşte bankalara ilişkin yabancı gene kurum raporları, işte kısa vadeli al tavsiyelerini e, tuta geri çekmeleriyle beraber, yani bu faiz indirimlerinin aslında bankaların net faiz marjı üzerinde olumlu etkisi, tüfe tahvilleri üzerinde olumlu etkileri var ama işte kısa vadeli volatilite de bir diğer noktada ve kur tarafındaki hareketlilik de e, yabancı yatırımcıları belli bir noktada tutuyor. Menkul kıymet istatistiklerine baktığımızda geçtiğimiz hafta aslında sınırlı da olsa yani hisse tarafında girişin devam ettiğini görüyoruz tahvilden çıkış olmakla beraber. E, senin dediğin soruya gelecek olursak yani havayolu ulaştırma sektörü için tabii ki e, bizim turizm sezonunda büyük ölçüde geride bıraktık ama artık yani ülkemizde dört mevsimin yaşanması, kayak tatili vesaire itibariyle hani e, kışın da belirli bir turist destinasyonu haline gelmiş durumda Türkiye ve bu varyantın özellikle Avrupa'da yani bizim e, yani daha ziyade turist beklediğimiz taraftan e, etkili olmasıyla beraber oradan e, nispeten daha sınırlı, yani e, uçuşların azaldığı bir noktaya doğru evrilebilir.
Evet. Tabii.
Kısa vadeli olarak yaşadığımız bu endeksin T L bazında primlenmesi sonrasında bir kar satışı için bahane olarak kullanılabilir. Tabii bu dediğin gibi yani bu yeni varyant nereye doğru evrilecek? Hani şimdi biraz da Amerika'da Şükran Günü dolayısıyla nispeten piyasalarda likidite limitli ve hani haberlere belki gereğinden fazla da reaksiyon gösteriliyor olabilir.
Evet.
Hani bu o yüzden bir hafta sonunu görüp pazartesi Amerika tekrar tam işbaşı yapıp piyasalarda likidite tam olarak oturduktan sonra değerlendirmek lazım ama kısa vadeli olarak yani hem Avrupa tarafında hem Amerika tarafında işte ulaştırma, havayolu vesaire sektörü üzerinde hani daha e, frekansları azaltacak bir etki söz konusu olabilir.
Hı hı. Evet. Evet, tabii bugün Dünya Sağlık Örgütü'nden gelecek haberleri de takip etmemiz gerekecek. Bugün toplanacaklarına ilişkin bir haber vardı.
Evet.
Gün içinde Bloomberg H T nokta com sitemizden takip edebilirsiniz. Bunlar da varyantın nasıl şekilleneceğine yönelik, nasıl belli özellikler gösterdiğine yönelik açıklamalar yapacaklar, araştırmalar yapacaklar. Bunu takip edebilirsiniz gün içinde. Biz istersen gidelim dünkü görüşmeye.
Evet.
E, piyasa yakından takip etti. Kavcıoğlu'ndan piyasa prensiplerine bağlılık mesajı geldi.
Evet.
Bloomberg H T'nin e, kaynaklardan edindiği bilgiye göre de E, bu konuda hiçbir şüphenin ve tereddütün, yani piyasa prensiplerine bağlılık konusunda hiçbir tereddütün olmaması gerektiğini, hiçbir şüphenin olmaması gerektiği söylendi.
Evet.
Aynı zamanda bu toplantının olağanüstü bir toplantı değil, daha önceden planlanmış bir toplantı oldu ve daha sonradan da bu tarz toplantıların devam edeceği mesajı da geldi.
Evet.
Sen nasıl e, mesajlar öne çıkardın, nasıl yorumladın?
İşte bakıldığında tabii ki yani geçtiğimiz yıllarda işte Merkez Bankamızın ya da Hazine Maliye Bakanlığı'nın işte kurdaki hareketliliği nispeten belirli bir kontrol altına almak ya da düzenlemek adına yaptığı hamleleri değerlendirdiğimizde işte politika faizini değiştirmeden geç likidite penceresi üzerinden piyasanın fonlama maliyetini yukarı çekmek ya da işte belirli likiditenin azaldığı noktalarda işte kamu bankaları ya da çeşitli kurumlarla bu volatiliteye müdahale etmek şeklinde bir takım uygulamaları söz konusuydu. Ama bu sefer dediğimiz gibi yani Bakan yardımcısından da gelen açıklamalar doğrultusunda yani düşük faiz politikasının arkasında kararlılıkla durma iradesinin sergilenmesi var.
Evet.
Dolayısıyla o işte geç likidite penceresi ya da diğer e, likidite sağlama noktasındaki hamlelerin hani gelmeyeceği şeklinde yorumlanabilir. Diğer taraftan işte bankaların döviz likiditesini nasıl yönettiği işte önemli bir tabii o zamanlara kıyasla daha da artma, artan bir D T H birikimi var bankalarda. İşte bunu swaplar aracılığıyla işte kısmen Londra'ya, kısmen Merkez Bankası'yla işlemler yapıyorlar. Buradaki gidişat üzerinde de ve muhabir bankalarla döviz likiditesinin yönetimi noktasında da bir takım görüş alışverişinin olduğu söylenebilir.
Ee, yine izleyenlerimizden gelen Avrupa kapanırken Türkiye neden bekliyor şeklinde yorum var ama tabii bu devletlerin kendi tasarrufunda olan, hükümetlerin kendi tasarrufunda olan politikalar çerçevesinde. Dolayısıyla biz de e, vaka sayılarına göre çeşitli raporlamalar yapılıyor her hafta Sağlık Bakanlığı tarafından.
Evet.
Buradan gelecek kararları sizlere aktarmış oluruz. İstersen gidelim küresel piyasalara, günün ilk rakamlarına doğru bakalım.
Tabii ki.
Küresel piyasalarda günün ilk rakamlarında ağırlıklı olarak yeni varyant endişeleri olduğunu söyleyebiliriz. Güney Afrika'da tespit edildi yeni varyant. Bilim insanları e, konuya ilişkin değerlendirmelerini yapmak üzere bugün toplanacaklar. Dolayısıyla biz de buradaki gelişmeleri yakından takip edeceğiz ama M S C I Asya Pasifik Endeksine dönüp bakarsak yüzde iki ile Mart ayından bu yana en sert düşüşünü e, yaşadı. Dolayısıyla fiyatlamalar üzerinde negatif etkileri oldu. Dün zaten Şükran Günü sebebiyle Amerika'da endekslerde işlemler geçmiyordu. E, bugün yine Euro Stoxx altı yüz endeksine Avrupa tarafına dönüp baktığımızda pozitif bir seyir olduğunu görüyoruz. Çok daha e, haber akışımız kısa ve kısıtlı olduğu için hepsini toparlıyorum.
Evet.
Ardından sözü sana bırakacağım.
Tabii ki.
Asya'ya baktığımızda ise negatif seyirlerin ağırlıklı olduğunu görüyoruz. Sen neler söylersin küresel borsalar üzerindeki varyant ağırlığı için?
Şimdi bu tabii Şükran Günü dolayısıyla bugün Amerika piyasaları yarım gün açık ama yani o hafta sonu tatilini birleştirip çok fazla likiditenin yani çok fazla piyasa oyuncusunun olmayacağını söylemek doğru olur. Ve işte Noel'e doğru büyük pozisyonlara değişikliğe gitmeme arzusu da nispeten var. Dolayısıyla hani kar satışları var tabii ki ama hani bunun büyük bir böyle satış kartopu etkisiyle artan ivmeyle giden bir noktaya evrilmesini çok fazla beklenmediğini söyleyebiliriz.
Evet, o zaman emtiaya dönüp bakalım.
Evet.
Brent petrol seksen doların üzerindeki seyrini sürdürürken W T I ham petrolde yetmiş beş dolar seviyelerini gözlemliyoruz. Ons altında Kasım rallisi sona erdi. bin sekiz yüz dolar civarından işlem görüyor ons altın, gram altın ise yedi yüz T L civarında dalgalı bir seyirde. Bitcoin'e dönüp baktığımızda altmış bin doların altında kalmaya devam ediyor. elli yedi bin dolar, e, dolaylarında dalgalı.
Şimdi bakıldığında tabii ki enerji sektörüyle bu açılma noktasında bir geri adım atılması, Amerika'nın rezerv kullanımı, buna mukabil OPEC'in hiç beklenmedik ölçüde sert çıkarak, yani Orta Doğu ülkelerinden pek beklenmeyecek şekilde sen rezervi kullanıyorsan o zaman ben de üretimi daha yavaş arttırırım şeklinde bir cevaben oradan gelen hamle ve bu işte yeni Covid varyantı endişesiyle beraber bakıldığında işte insanlar daha az ulaşım ya da daha az enerji talebi söz konusu olur mu diye işte seksenin altında bayağı, yani W T I Amerikan petrol yetmiş beşlere kadar geldi.
Hı hı.
İşte burada Brent değer seksenin altında bir sarkarsa, burada kalırsa hani o beklediğimiz büyük düşüş başlıyor mu diye düşündürebilir.
Hı hı.
Çünkü seksen beş seksen altıyı Brent birkaç kere denedi, üzerinde kalamadı. Burada tabii Amerika'nın işte İran hamlesi, OPEC hamlesi, bakıldığında Çin'le koordinasyon, Japonya ile stratejik rezerv, rezerv hamlesi, bir sürü hamle var arka arkaya geldiğinde ve global tarafta enflasyonun bir tehdit olmaktan çıkması adına da petrol fiyatlarının belirli bir stabiliteye kavuşması, bu kısa vadeli çok sert yükselişin bir köpüğünün alınması önemli. Tabii böyle sağlık noktasında bir endişeyle alınması çok hani arzu edilen bir şey değil ama bir de işin diğer boyutu var her zaman dile getirilen. E, ons altında bin sekiz yüz üzerinde kalacak mı kalmayacak mı? O kritik haftanın kapanışı itibariyle.
Evet.
Ama gümüş tarafından maalesef çok iyi sinyaller almıyoruz. Yani yirmi üç yirmi dört bandında satışları karşılayıp konsolide olması da bir şey. Yani çok kötünün bir tık iyisi denebilir ama yani yirmi dört hatta yirmi beş yirmi aşılmadan genel olarak değerli metaller adına çok olumlu bir şey söylemek zor.
Hı hı. Peki Serdar, çok teşekkür ederiz. Değerli yorumların ve katkıların için herkese güzel bir hafta sonu dileyelim.
Teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.